Evet, tekrar merhaba sevgili dostlar. İlginize teşekkür ediyorum. Beğeniler, yorumlar çok mutlu ediyor bizleri. Gerçi bu hafta bayağı bir e, Enneagram tiplerimiz birbirine <laughs> savaş açtı. İşte beşler birlerden, ikiler sekizlerden falan böyle bir bayağı bir yorulmada şikayetler geldi. Bunlar çözülmeyecek işler değil. Evet, altıların problemi ne? Altılar öncelikle güvenlik ister. Kesin ve net ilişkiler ister. Açıklayabileceği, mantıklı izah edebileceği duygu durumları ister. Evet, kime toslar? Toslayabilir. Öncelikle sekizlere toslar. Sekizlerin hızlı karar alması, sonuçlarını düşünmeden hareket yapması, bir an önce sonuca gitmek için çabalaması altılarda kaygı oluşturur. Yani der ki problem çıkacak. Hani bir, bir dur bakalım sonuç ne olacak diye. Artı sekizlerin öfkesi de altıları rahatsız eder. Altı bir sorunu çözmek için biraz e, duygusal şiddet uygulayabilir herhangi bir yerde. Altı gidelim başımıza bir iş gelecek diye sekizin hızını keserse sekiz bu sefer altıya döner der. Yani bir dur, ben şu problemi çözeceğim, bir sakin ol, bir rahat ol der. Başka ikinci olarak yedilerle problem yaşayabilir. Yedilerle problem yaşamasının sebebi ne? Yedi spontan bir yapı. Tatile gideceğiz. Hadi çıkalım. Şimdi nereye gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Nerede duracağız? Ne yapacağız? Arabanın kontrolü var mı falan filan. yedi elli şey altı elli bin tane şıkları düşünür, önüne getirmeye çalışır. yedi çıkalım gidelim modundadır. Altının e, frene basması, yediyi biraz çekmesi, durdurması e, tabii ki yedinin hızını keser ve yedi bir şey yapmak istemez altıyla. İstemeyebilir yani. Üçle anlaşamaz altılar. Yine üçün hızı burada çok etkili. üç bir konuda bir şey yapmak istediği zaman güvenlik, bir şey olur mu, yasal olur mu, burada etik kurallar falan filan, bunlara çok dikkat almadığı için altı yine çok rahatsız olur. Artı üçün o imajı dışarıya başka, evde başka görünmesi altıya ikircikli gelebilir. Dörtlerle anlaşamayabilirler. Dörtteki problem de ne? Dörtlerin yoğun duygu durumu yaşamaları, kısmen gel gitmeleri, sabah başka bir duygu, duygu durumunda, akşam başka bir duygu durumunda, bunlar ciddi anlamda altılarda e, karşıdaki yapıyı anlayamadığı için ona bir anlam veremez. Yani ciddi anlamda kaygılanır. Böyle olmak zorunda mı? Değil. Şimdi kanadı altı yedi ise başka bir yere gider. dördün kanadı üç ise başka bir yere gider. sekizin kanadı e, bir ise başka bir boyuta gider. Yani Enneagram tiplerimizde bunlar ortalama olabilecek sıkıntılar. Ama dediğimiz gibi hiçbir problem çıkmadan yaşayanlar var mı? Var. Şimdi yine hayır yok, böyle bir şey yok deyip bir sürü yorum ve itiraz gelecek. Ama var.